Günaydın. Bugün oğlumun kardeşinin odasını yapacağız. Eşyalarını yıkayacağız. Ve eğer yetişirse de doğum bavulumu hazırlayacağız. Ayrıca <laughs> bugün doktor kontrolüne de gideceğiz. Yiğit Alp şu an ütüyle <laughs> oynuyor. Evet anneciğim, komik mi? Yiğit Alp şu an ütüyle oynuyor ve çok mutlu. <laughs> Oğlum, sen mi ütüleyeceksin yoksa eşyaları? Hı? <laughs> Biraz erken uyandı. Şimdi kahvaltı edeceğiz birlikte. Sonra da hazırlanıp çıkacağız. Şimdi ben de üstüme elbisemi geçirdim. Ufak bir kahvaltı alışverişine gidelim dedik. Hem Yiğit Alp'i gezdirmiş oluruz. Eşim de bugün evde. Birlikte bir tur atacağız mahallede. Yiğit Alp şu an uyku mahmuru. Her şeye bakıyor. <laughs> Yiğit Alp, biz ne almaya geldik? Börek mi?
Dur dedim, çok uykum geldi.
Saat daha on ama şu sıcağa bakar mısınız? Resmen güneş yakıyor yani. Oğlum. <laughs> Yiğit Alp uyumak üzere. <laughs> Ama eve gidince yine uyumayacak biliyorum.
Evet, çek onu şimdi.
Aferin aferin, alkış alkış sana.
Aferin sana.
Alkış bir tanem.
Evet, tut şimdi kaplumbağayı. Aferin.
Kontrole gidiyoruz. Şimdi Yiğit Alp'le anneanneyi anneanneye bırakacağız. Oğlum el salla. <laughs> Biz de eşimle kontrole gideceğiz. otuz altıncı haftamız. <laughs> Yiğit Alp, nereye gidiyorsun? Anneanneyle mi gidiyorsun sen? <laughs> Bay bay yap. Şu an şaşırdı kendini görünce. <laughs> Merhaba arkadaşlar, şimdi hastaneye geldik. Eşim girişim yaptırıyor. Ben de sizinle biraz konuşayım dedim. Yiğit Alp'le annemi annemlere bıraktık. Şimdi orada uyumuş bile. Zaten çok yorgundu. Bugün hiç uyumamıştı. Biz de otuz altıncı hafta için işte kontrole geldik size söylediğim gibi. Merak ediyorum bakalım kaç kilo oldu, boyu ne kadar oldu. <laughs> Yiğit Alp bu haftalarda artık üç kilo oldu çünkü. O yüzden şimdi N S T'ye gireceğim. Ee, N S T için de kayıt açtıracak Mert. Ondan sonra ilk önce N S T'ye gireceğim. Boy kilo ölçülecek. Daha sonra doktorun yanına gireceğiz. Ee, doktorda şu an galiba altı kişilik bir sıra varmış. Bizim randevumuz üç buçukta. üçe doğru geldik. Bakalım inşallah üç buçukta girebiliriz diyorum. Öyle. Yine sizi haberdar ederim.
Neyse evden çıktık. <laughs> Hastaneden dönüyoruz. Kızımızı gördük. Burada da fotoğrafı var. Bence bana benziyor ama bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Her şey sağlıklıymış. Artık otuz altı haftamız bitti. on beş ile yirmisi arasında doğum düşünüyor doktor. Ee, Yiğit Alp zaten sezaryen olduğu için bu da sezaryen olacak. Suyu, kilosu her şeyiymiş. iki sekiz yüz olmuş. Böyle. İnşallah sağlıklı kucağımıza alırız. Şimdi Yiğit Alp'le anneanneyi almaya gidiyoruz. Oradan da evimize geçeceğiz. Eve gidiyoruz şimdi. Annemleri de aldık, Yiğit Alp'i de. Eve gideceğiz. Yiğit Alp uyuduktan sonra da doğum çantasını hazırlamaya başlayacağız bakalım. Hayırlısıyla. Bugün kızımızı da gördük. <laughs> Mutluyuz. Şimdi Yiğit Alp uyudu odasında. Ee, biz de artık annemle e, bebeğin kıyafetlerine başlayacağız. Ütü, işte bavul yerleştirme vesaire. Eğer vaktimiz kalırsa bavul da yerleştireceğiz. Saat bu arada akşam dokuz buçuk oldu artık. E, yemek yedik vesaire. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içeceğiz. Ondan sonra da artık başlayacağız. Bakalım ne kadar yapabileceğiz bugün. E, hastane çantası için, yani bavul için ayrı bir video daha çekeceğim zaten. E, ama bu videoda böyle kalsın istedim. Bol köpüklü kahvelerimizi yaptık annemle. Şimdi ilk önce bunları içeceğiz. Ondan sonra da ütüye başlayacağız. E, kıyafetlerin bir kısmını zaten şöyle göstereyim, yıkamıştık. Geri kalan kısımda şu an makinede, onları da az sonra göstereceğim. Şimdi bunları ütü yapacağız. Ondan sonra da bavula yerleştireceğiz hepsini. Ama ilk önce tabii bir Türk kahvesi <laughs> molası. Anne Yiğit Alp'te hazırladığımız bavulu şimdi Öykü'de hazırlayacağız. Ne hissediyorsun?
<laughs> Çok mutluyum.
<laughs>
İnşallah hayırlısına dünyaya gelip kucağımıza alalım sağlıklı.
İnşallah. Artık otuz altı hafta bitti. Bugün otuz yediye girdik. Muhtemelen iki haftamız kaldı. Doktor e, Perşembe günü gün verecek artık. Bakalım, heyecanla bekliyoruz.
İnşallah sağlıklı dünyaya gelsin.
Daha hiçbir hazırlık yok. <laughs> Bu akşam artık başlayacağız.
Bu akşam başlarız ve bitiririz Allah'ın izniyle.
Aynen, inşallah. Görüyorsunuz evin hali. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Aynen.
Mutluluk verici bir şey.
<laughs> Bakalım kahvemizi içip başlayalım. Burada da beyazlar var. Dediğim gibi işte yıkamaya devam ediyoruz bir kısmını. Bunlar sadece saf beyaz olanlar. Bunları ayrı atalım dedik. Hani hiç renk falan karışmasın. Bunlar da koyu renkliler. Böyle. Ee, ben aslında Siveno ile Uni Baby kullanıyorum. Göstereyim size. Yeni doğan için sıvı çamaşır deterjanı. Şöyle göstereyim. Ee, yumuşatıcı koymamıza gerek yok. Yıkamayı genelde e, otuz dakikada yaptık. otuz dakika yeterli oluyor zaten. Üstlerinde herhangi bir leke falan olmadığı için. Ee, Kurutmayı da zaten kurutma kendi kurutuyor. Ben şimdi bilerek kapattım size çok fazla ses gelmesin diye. Böyle. Şimdi annem ütüye başladı. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaptıklarımızı da ben şöyle düzenleyiciler almıştım. Onları göstereyim size. Çekmece içi düzenleyiciler. Bunları yerleştireceğiz. Zaten aynıları Yiğit Alp'in de vardı. Mesela buna işte önlüklerini, zıbınlarını olabilir, çoraplarını buna yerleştiririm. Ondan sonra şöyle bir böyle bir düzenleyicim var. Buna da işte mesela takımları, tulumları vesaire, yine zıbınlarını onları yerleştirebilirim. Şöyle. Şimdi içinde bir şey olmadığı için düz durmuyor. İçinde bir şey koyduğumuz zaman da göstereceğim size. Bakalım işte yavaş yavaş yapacağız. Ben de her aşamasını göstermeye çalışacağım. Ee, benim şöyle kazanlı buharlı bir ütüm var. Zaten e, çamaşırlarımı da kurutma makinesinde kurutuyorum. Bebek programında. O yüzden çok fazla mikrop kalacağını düşünmüyorum. Ya zaten ilk başlarda önemli böyle şeyler. Daha sonrasında e, Yiğit Alp'in yaklaşık dört aydan beri falan yapmıyordum zaten ütü dördüncü ayından itibaren. Çünkü kurutma makinesini dediğim gibi yine bebekte, bebek programında kuruttuğum için o yüzden gerek kalmıyordu. Böyle yavaş yavaş devam edeceğiz. Az kaldı kurumalarına, bekliyoruz. Şimdi ütüye devam ediyoruz ama saat on iki buçuğu geçti. O yüzden artık yatacağız. Ee, gerisi artık yarın öbür gün o zamanlara. Onları da artık başka bir video başlığı halinde yayınlarım. Muhtemelen işte bebeğime hazırlık yapıyorum ya da bebeğimin odasını hazırlıyorum, işte bavulunu hazırlıyorum gibi. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik birkaç tane eşyasını işte ütüledik, şey yaptık. Diğerleri de yıkanıyor. Yine görüşürüz. Beni Instagram'dan da Sütlacın Annesi kanalından takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel şeyler paylaşıyorum oğlumla. Nasipse artık kızımla da paylaşacağım. Hepinize iyi geceler. Artık yatıyoruz.
İyi geceler.
<laughs>